Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Illustrator'da Width Tool'u kullanarak çeşitli yazı efektleri yapacağız. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ama uygulamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ipuçlarımızı Udemy'ye yükledik. Eğer bizlere destek olmak isterseniz Udemy kurslarımızı satın alabilirsiniz. Şimdi gelin uygulamaya başlayalım. Ekranda gördüğünüz gibi yazı efektlerim var ve bu efektleri bu sefer Width Tool ile oluşturacağız. Bu efekti oluşturmanın tabii ki başka yolları da var. Genellikle bu tarz efektler yapmak için efekt menüsünün altındaki Warp'ı kullanırız ve bu Warp sekmesinin altındaki verilen dalga, yay gibi sınırlı efektlere sahibiz. Ancak Width Tool'u kullanarak daha serbest, daha kontrolü bizde olan efektler de yapabiliriz. Öncelikle Width Tool'u anlatalım. Bir kontür çiziyorum ve daha sonra araçlar bölümünde şurada gördüğünüz ve Shift W ile ulaşabileceğiniz Width Tool'u açıyorum. Width Tool animasyondan da görebileceğiniz gibi kontüre çeşitli biçimler vermemi kolaylaştırıyor. Yani bir kontür çizerseniz bu kontürün biçimini daha farklı şeyler elde etmek için bakın bu şekilde manipüle edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha serbest bir şekilde istediğiniz efekti oluşturabiliyorsunuz. Böylelikle Width Tool'u kullanarak kontura verebileceğim bu efektleri dilersem yazıya da verebilirim. Nasıl yapacağım? Hemen başlayalım. Öncelikle bir örnek yazı yazalım. Deneme diyelim mesela. Bunu Object Expand diyerek kontüre çeviriyorum. Daha sonra Window Brush diyerek Brush sekmemi açıyorum ve bu yazıyı tutup Brush sekmesine bırakıyorum. Buradan çıkan seçenekler arasında Art Brush'ı seçiyorum. Bu arada Art Brush ile alakalı bir önceki videomuzda iyi bir ipucu paylaşmıştık. Dilerseniz yukarıdaki i kutucuğundan izleyebilirsiniz. Art Brush olarak kaydediyorum. Daha sonra artık bunu silebilirim. Bununla işim yok. Gördüğünüz gibi deneme yazım buraya eklendi. Şimdi bir kontür çiziyorum ve bu kontüre buradaki fırçayı atıyorum. Gördüğünüz gibi yazıyı bir fırça gibi kontüre atadı. Daha sonra buradaki Width Tool'u seçiyorum ve artık yazıma istediğim efekti verebilirim. Gördüğünüz gibi kontürün başlangıcındaki anchor'a tutup çektiğimde bunun genişliğini bakın bu şekilde ayarlayabiliyorum. Aynı şekilde sondaki anchor'ı tutup yukarı aşağı çekiştirdiğimde kontürün genişliğine müdahale edebiliyorum. Dilersem kontürün içerisine bir anchor da atabiliyorum. Bakın burada artı ikonuyla görebileceğiniz şekilde istediğim bir yere kontür atıyorum ve atıldıktan sonra yine aynı şekilde çekiştirerek bakın istediğim efektin oluşmasını sağlayabiliyorum. Dilerseniz birden fazla da atayabilirsiniz. Örneğin şöyle atayıp bakın Bu şekilde farklı biçimler elde edebilirsiniz. Böylelikle kontrolün daha çok bende olduğu ve yazıya istediğim şekilde müdahale edebildiğim efektler elde edebiliyorum. Bu uygulama aynı zamanda bir biçimin içerisine yazıyı oturtmak için de çok ideal. Tekrar bir kontür çizelim ve bu kontüre bu yazıyı atayalım. Daha sonra width tool ile bu yazıyı bu biçimin içerisine bu şekilde oturtturalım. Gördüğünüz gibi rahatlıkla yazının içerisine biçimi oturtturabiliyoruz. Aynı şekilde bir de burada deneyelim. Kontürümü çizdim. Fırçadan yazımı atadım. Daha sonra width tool'a geldim ve buradan istediğim efekti vermek için bakın bu şekilde konumlandırma yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi yazıyı şeklin içine tam olarak oturtmak için oldukça ideal. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın.